Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Zorlu doksan saniye süper güçle rakip kaleye yapamadığını kendi büyük kale. Aman Allah'ım, büyük kaleye buzlama süper gücünü yer. Rakip buzu kırmadan golünü at. Her yer top. Kale direğini gol gol onlarca kez gol. Topu direğin dibine doğru çivi gibi çarptı. Çeki ters yönle yönler şaştı. Allah'ım gol. Yerden sert vuruş. Şansını kafa topu doksana astı. Golü üstten arıyor. Direğe çarptı. Şansını üst taraftan deniyor. Tam doksana taktı. Havadan vurdu. Fileleri havalandırdı. Bu gole şapka çıkar. Amaç tamamen rakibi kızdırmak. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Anlaşılan oyuncular top kendi ağlarında. Yerden gol arıyor. İşte bu kadar. Kendi kalesine attı. Topu sürerek oyun kuruyor. Direkten döndü. Maalesef kendi kalesine. Aman Allah'ım, bu maç efsane olur. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Kendi kalesine gol attı. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Ve son top kendi ağlarında. Fark açıldı ama süper güç kendi kalesine attı. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Mağlup oyuncu erken pes etti. Direkten bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Gol! Gol, gol, gol! Yukarıdan gol peşinde. Aman Allah'ım, gol, gol, gol! Maçta Allah'ım gol! Alttan gol ama örümcek ağlarını temizledi. Süper güçler hala. Gol, gol, gol! Kısa zamanda farkı kapat. Çivi gibi çarptı. Kafa topu ikide mükemmel gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel fileleri havalandırdı. İyi vurdu. İşte gol. İşte gol. Kafasıyla vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Yok böyle bir gol. Sürekli doksan. İşte bu kadar. Kafayla şut çıkardı. Kale direğini yak ve gol! Bu maça topu doksana astı. İyi vurursa gol olur. Fileleri havalandırdı. Ayağının içi tam doksana taktı. Şansını kafa. İşte gol! İşte gol! Artık son düdük bekleniyor. İşte son düdük.